sekizinci Sınıf Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları İnkılap Tarihi Ders Kitabı Sayfa yüz yirmi sekiz Cevabı. Ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. sekizinci Sınıf Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları İnkılap Tarihi Ders Kitabı Sayfa yüz yirmi sekiz Cevabı. Yabancılar tarafından işletilen tesislerin parası ödenerek satın alınması Atatürk ilkelerinden en çok hangisiyle ilgilidir? Cevap, devletçilik ilkesi örtüşmektedir. Ayrıca milliyetçilik ilkesinin de kapsamına girer. Çünkü yerli ve milli bir sermaye ihtiyacı doğmuştur. Kabotaj Kanunu ile Türk karasularında gemi işletme hakkının yabancılardan alınarak Türk gemicilerine verilmesi, Atatürk ilkelerinden en çok hangisiyle ilgilidir? Cevap, bağımsızlık ve milliyetçilik ilkesine girer. Çünkü hiçbir dış güce bağımlı olmadan yaşanmalıdır. Kabotaj Kanunu ile kendi özgür alanlarımızda yaşama hakkı ve karar hakkı bizde kalmıştır. sekizinci Sınıf İnkılap Tarihi Ders Kitabı Cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları sayfa yüz yirmi sekiz ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.